Evet, altyapı çalışmaları Sarayköy'de ilk Cumhuriyet Mahallesi'nde başladı. Cumhuriyet Mahallesi muhtarı Mustafa Türk. Evet, Mustafa Türk Yılmaz şu an. Görüşlerini alacağız. Mustafa Bey, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Bizlere bu çalışmalarımızda yanımızda olduğunuz için Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Sarayköy Belediye Başkanı Muhammed Necati Özbaş'a ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu konularda bize destek verdikleri için. Şu anda mahallemizde 5-6 noktada bu şekilde çalışmalarımız var. Sizlerin de bizim yanımızda yerel gazete olarak ve radyo olarak yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Diyeceklerim bu kadar. Bütün mahalle sakinlerime de rica ediyorum biraz sabır. 3-4 ay içinde mahallemiz komple bitmiş olacak. Ve ondan sonra da rahat bir şekilde hayatımızı sürdürmeye devam edeceğiz.